Bozkır'ın rüzgarı yalnızca atların nallarını değil, özgürlüğün, onurun ve gücün sesini de taşırdı. Bu topraklarda bir kadın sadece anne değil, savaşçı, bilge ve devlet ortağıydı. Bugün sizi tarihin tozlu sayfalarından çıkarıp İslamiyet öncesi Türk dünyasında kadının gücüne götürüyorum. Unutmayın, bu hikaye yalnızca erkeklerin kılıcıyla değil, kadınların iradesiyle de yazıldı. Orta Asya bozkırlarında yaşam zayıfa yer bırakmazdı. Kışın dondurucu soğuğu, yazın kavurucu güneşi. Kadınlar bu zorlu doğanın tam ortasında dimdik dururdu. Erkek ava giderken kadın çadırı korur, çocukları yetiştirir, at sürer, gerektiğinde silaha sarılırdı. Kadınlar yalnızca evin değil, aşiretin onurunu da taşırdı. Bu yüzden Türklerde kadına evin direği değil, devletin direği gözüyle bakılırdı. Kadının itibarı toplumun gücünün bir yansımasıydı. İslamiyet öncesi Türk toplumlarında ana sözcüğü sadece aileyi değil, soyu da temsil ederdi. Umay Ana, Ay Ana, Yer Ana gibi kutsal figürler kadının doğurganlığın, bereketin ve koruyuculuğun sembolü olduğunu gösterir. Bir kağan tahta çıktığında hatunu da onunla birlikte tahta otururdu. Devlet iki kişiydi. Biri Kağan, biri hatun. Kağan'ın sözü kadar hatunun sözü de geçerliydi. Çin elçileri bile hediye getirirken yalnızca Kağan'a değil, hatuna da sunmak zorundaydı. Bu kadının devletin meşru gücünün yarısı olarak kabul edildiğini kanıtlar. Bozkır'da yaşamak her an savaşa hazır olmak demekti. Türk kadınları yalnızca çadırda değil, meydanda da vardı. Çin kaynakları, Türk kadınları erkeklerle birlikte ata biner, ok atar der. Bazı kadınlar öyle ün kazanmıştır ki destanlara konu olmuştur. Tomris Hatun milattan önce 6. yüzyılda Pers kralı Keyhüsrev'i bozguna uğratarak Türk tarihinin ilk kadın hükümdarlarından biri olmuştur. Onun cesareti sonraki yüzyıllarda bile kadın da milletin kaderini değiştirebilir düşüncesini canlı tutmuştur. Bir hatun yalnızca hükümdarın eşi değil, Kağan'ın yoldaşı, devletin aklıydı. Kağan sefere çıktığında orduyu yönetebilecek kadar yetkiye sahipti. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan şöyle der: Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım, kardeşim Kültegin'le, anam Hatun'la çalıştım. Bu söz kadının devlet yönetimindeki yerini açıkça gösterir. Kadınların görüşü meclis kararlarını bile etkileyebilirdi.
Kadınlar bozkır ekonomisinin de kalbiydi. Deri işler, dokuma yapar, ticarete katılırdı. Kadın pazarda sadece satıcı değil, karar verici konumundaydı. Evlilik iki bireyin ittifakıydı. Kadının erkeğin malı sayıldığı bir düzen yoktu. Kadın isterse çadırını alıp ayrılabilir, kendi hayatını kurabilirdi. Bu özgürlük anlayışı, Türklerin bağımsızlık ruhunun kadınlara da yansımasıydı. Kadının gülüşü aynı zamanda toplumsal güvenin göstergesiydi. Umay Ana kültü toplumun kadın anlayışını şekillendirmiştir. Kadınlar doğum yaparken, savaşçılar sefere çıkarken Umay Ana'nın korumasını isterdi. Bozkır'da çocukların yaşamı onun koruyucu ruhuna emanet edilirdi. Bu inanç sistemi kadını sadece anne değil, aynı zamanda kutsal bir varlık haline getirdi. Göktürk döneminde Hatun, devlet yönetiminde aktif rol oynadı. Bazı dönemlerde elçileri bizzat kabul etti. Uygurlar döneminde ise kadınlar sanat, müzik ve edebiyatla öne çıktı. Uygur duvar resimlerinde kadınlar zarafet, bilgelik ve asalet sembolü olarak resmedildi. Onların yüzlerinde yalnızca güzellik değil, bilgelik de vardı. Kadın, savaşın değil, uygarlığın da taşıyıcısıydı. Yüzyıldan itibaren Türkler İslamiyet'le tanıştı. Yeni din yeni değerler getirdi ama eski geleneklerin çoğu kaybolmadı. Kadın hala onur, bereket ve bilgelik sembolüydü. Eski bozkır ruhu İslam'ın ahlak anlayışıyla birleşti. Artık kadınlar hem inançlarının koruyucusu hem de kültürlerinin sürdürücüsüydü. Bugün kadın dendiğinde zayıflık akla gelebiliyor. Ama binlerce yıl önce Türk kadını devlet kuruyor, ordu yönetiyor, destanlara giriyordu. Bu tarih yalnızca geçmişin değil, bugünün de ilhamı olmalı. Bozkır'ın kadınları bize bir şeyi hatırlatıyor. Gerçek güç kılıçta değil, iradede saklıdır. Tarihin rüzgarı hala Orta Asya bozkırlarında esiyor. Tomris'in, Bilge Hatun'un, Umay Ana'nın sesi hala yankılanıyor. Kadın erkeğin gölgesi değil, milletin özüdür. Unutmayın, bir milleti yükselten de, çöktüren de kadındır. Eğer bu videoda tarihin güçlü kadınlarını tanıdıysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda Türk tarihinin farklı yüzlerini, unutulmuş kahramanlarını ve